Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herhangi bir temel borsa bilgisi bilmeden, aslında sadece günceli, günceli takip ederek halka arzlardan nasıl pasif gelirler sağlayabiliriz bunun üzerine konuşacağım. Öncelikle bu videoda anlatacağım her şey tamamıyla herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemekte. Yani sonuçta ben kendi şahsi hayatımda yaptığım, deneyimlediğim bir yöntemi anlatmaya çalışacağım size burada. Ve bir diğer husus da kendim şahsi olarak, profesyonel olarak en azından bir borsacı veya bir finansçı değilim. Kendim aktif olarak yaptığım meslek çok çok farklı bir meslek. Yani bu alanla ilgili bir şey yapmıyorum aslında. Ama şunu yapıyorum. Güncel haberleri takip ederek ve birkaç tane size önereceğim web sitesi ve Twitter accountlarını takip ederek aslında kendimce ufak tefek de olsa, küçük küçük de olsa paraları birbirinin üzerine ekleyebilmek üzerine uğraşıyorum. Burada en temelde kendi şahsi deneyim olarak size şunu söylemek isterim ki kesinlikle bir paranın küçüğü veya büyüğü olmaz. Para her zaman paradır. O yüzden hani halka arzlar çok küçük paralar kazandırıyor gibi şeyler söyleyenler var. Beğenmeyenler, işte küçük para uğraşmaya değmez gibi şeyler de var ama hani gün sonunda bugün yüz Türk lirasını bir ay sonra, bir hafta sonra iki yüz Türk lirası almak bence çok güzel bir şey. Tabii ki yani yüksek elinizde yüksek paralar varsa, büyük paralar varsa bunu ticaret yaparak, başka sektörlerde de başka şeyler yaparak zaten değerlendirebilirsiniz. Ama hani sonuçta bugün yüz lira, iki yüz lira ya da bin lirayla bugün bir iş yapmak, bir yatırım yapmak ya da ne bileyim herhangi bir yere yatırım yapıp da uzun vade beklemek gibi şeyler yapılabilir tabii ama yani ne kadar efektif olur bilemiyorum. Burada en temelde halka arzlara katılıp, yani sonuçta tabii şirketlere güveniyorsanız, uzun vadede ben bu şirkete inanıyorum, işte on yıl yirmi yıl ben bu şirketin takipçisi olacağım diyorsanız tabii ki halka arzlardan sonra da şirketlerde hisselerini alım yapabilirsiniz ama hani en temelde ister alabilirsiniz ister almayabilirsiniz ama en temelde benim dikkat ettiğim kendi içimde en azından hani halka arza katılıyorum. Belli bir meblağı görünce, işte ana param yüzde yüz değerlenince veya yüzde yüz yirmi değerlenince çıkıyorum. Hani size de burada tavsiyem şu olabilir. Herhangi bir hisseyi aldığınızda burada ya işte hani on gün on beş gün tavanda giderken bir anda düşebilir. Belki yirmi gün otuz güne tavan gidebilir ama hani sizin gözünüzü doyacağı nokta neyse eğer o noktada çıkın bence. Yani bir hisse onuncu gün tavanındaysa eğer ve sizin kafanızda onuncu gün çıkmak varsa çıkın. Hani on gün, on bir gün, on iki gün ya çok fazla devam ediyor diyerekten de çıkması zor hale getirmeyin. Yani bazen bir anda tavan kırıp düşmeye başlıyor hisseler ve satması zor oluyor gerçekten. Hani kardan zarar denen bir kavram var. Bunu yaşamak istemezseniz diye diyorum. Şimdi ben kendim şahsi hayatta bir halka arza katılmadan önce, daha doğrusu halka arzları nereden takip ediyorum? En temelde halka arz nokta com'u kullanıyorum. Şu an arayüzünü gördüğünüz site. Burada her halka arzla ilgili detaylar burada paylaşılıyor. Örneğin biz en en güncelinden konuşalım. Yani şu an aktif olarak talep alan bir şirket olan Reeder Teknoloji üzerine konuşalım.
Her gün aslında sabahları bu siteye girip burada kontrol ediyorum. Yakın zamanda bir halka arz var mı? Varsa tarihleri ne zaman gibi. Tabi bu sitenin şöyle bir güzelliği var. Ben bu siteyi bayağıdır kullanıyorum ve çok hoş. Yani gerçekten güzel bilgiler paylaşıyorlar. Burada dağıtılacak lot sayısı, lot fiyatı, hangi tarihler arasında ve hangi saatler arasında alabileceğiniz. Onun dışında da şöyle güzel bir pay miktarı, olası bir pay miktarı hesabı var. Burada eskiden, yani bundan bir ay öncesine kadar ben genelde iki nokta bir milyon, iki nokta beş milyon şu aralıkta katılacak kullanıcı kadar lot giriyordum ama son iki üç halka arzda bu sayı üç milyonlara kadar çıktı. Hani tabii ki siz isterseniz burada yani iki yüz tane lot isteyip bin yüz seksen yedi lirada bağlayabilirsiniz ama hani nihai sonuçta iki milyonla üç buçuk milyon kişi arasında halka arzlar geziyor. Tabii şirketin durumu, şirketin yatırımcıya vereceği güven çok farklı ama burada hani şunu söyleyebilirim. Genelde ortalama iki nokta bir milyondan aşağı katılan son zamanlarda çok yok. Yani Ebebek'le beraber bu sayı üç nokta sekiz milyona kadar çıktı ama tabii değişebilir. iki nokta dokuz milyona katılabilir, iki nokta bir milyona katılabilir. Siz sizi zora sokmayacak. Örneğin yani iki nokta dokuz milyon kişi için beş yüz doksan beş lira bağlarım, beni çok zora sokmaz diyeceğiniz paraları bağlarsanız daha iyi tabii. Daha sonrasında bu halka arz, e, lotunun emrini verdikten sonra aslında hiçbir şey yapmıyorum. Sadece her gün bu siteyi günde bir kere, yani çok uzun zaman harcamanıza da gerek yok. Günlük gelip kontrol ediyorum. Örneğin Gıpta için bir alım yaptım. Gıpta emri vermiştim. Yani bir hisse alımı yaptım ve sonra baktım ki biz ilk, ilk işlem tarihini sonradan tabii belirlenince, yani dağıtımlar bittikten sonra bu bilgiler buraya yükleniyor. on dört Eylül'de işleme başlayacakmış. Yani ben on dört Eylül'den sonra bu hissenin takipçisi olacağım. Neden? Çünkü bu hisseye bir yatırım yaptım. Yani daha doğrusu ilerlemesini bekliyorum diye düşünüyorum. Siz de bunu yapabilirsiniz. Biz ilk işlem tarihi burada yazıyor. Bu tarihi ve sonrasını takip edebilirsiniz. Burada e, diyelim ki aldınız. Örneğin işte Reeder veya Gıpta ya da herhangi bir şirkete paranızı bağladınız belli bir miktarda. Sonuçlandı ve belli bir lot sayınız var artık elinizde. Bundan sonra da aslında yine farklı siteler var ama ben Twitter'da e, Arz Bilgi diye bir sayfa var. Bu sayfayı takip ediyorum. Bu sayfanın yöneticileri eğer bu videoyu izlerse gerçekten emeklerine sağlık. Çok güzel şeyler yapıyorlar. Burada buradaki arkadaşlar veya arkadaş bilmiyorum ama burada her hisse için detaylı bir e, Excel dosyası oluşturuyorlar. Gördüğünüz gibi. Mesela burada son halka arzlarla alakalı. Mesela Ebebek için toplam kırk milyon lot sayısında beşinci günde hala tavanda devam ediyor ve beşinci günde tavanda bekleyen lot sayısı, yani alım için şu fiyatta yetmiş dört lira seksen kuruştan almak isteyen on altı milyon on altı milyon alım isteği varmış. Yani bu demek oluyor ki bu halka arza talep yüksek. Yani bu bir gün olur, iki gün olur. Biraz daha devam edecek gibi duruyor. Ama burada Kesinlikle şuna inanmayın. Yani burada işte sayılar azalmaya başladığında satmalıyım ya çok yüksek satmayayım bir ömür bekleyeyim gibi şeyler düşünmeyin. Ee, burada her an her şey değişebiliyor. Yani bu sayfayı ara ara takip edersiniz. Günde iki üç kere bu Excel'i paylaşıyor arkadaşlar. Hani burada bakarsınız ya bir anda el değiştirme oranı çok yükselirse he, demek ki insanlar artık ufaktan vazgeçiyor. Yani buradan gitmek istiyor diyebilirsiniz kendi içinizde. Yani ben tabii ki burada söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi olmamakla beraber hani ben sadece kendi hayatımdan deneyimlerimi aktarmaya çalışıyorum. Bunları yapıyorum aslında. Yani mesela Ebebek'te günlük değişim yüzde dört. Şimdi ben düşünüyorum eğer günlük değişim yüzde on beş, yüzde otuz belki yüzde kırklara çıksa ha, bir kısım artık vazgeçti. Karını aldı, karından artık devamını istemiyor. El değiştiriyor. Bu da ne oluyor? Aslında alım yapacak kişilerin sayısını arttırmaya başlıyor dolaylı yoldan. Burada bir düşüş yaşanabilir. Hani bunların takibini yaparsınız. Ara ara kontrol edersiniz. Veyahut işte birinci gün, ikinci gün istediğiniz gün çıkabilirsiniz. Sonuçta burada kimse size burada yüz yıl duracaksınız diye bir şey demiyor. Böyle bir şart da yok. Ama Ebebek'e katılan birileri işte kırk altı lira elli kuruştan beş tane lot verdi yanlış hatırlamıyorsam. Bu kadar lot alıp da bugün bekleyen kişi işte her hisse başına yirmi beş lira, yani yüzde altmışlık bir karı var ve bu devam ediyor. Yani on altı milyon daha tavanda lot var. Ha, ne kadar devam eder? Orası da meçhul. Belki yarın sabah insanlar bir anda Ebebek'ten vazgeçip başka bir şirkete ya da başka bir halka arzı yönlendirebilir. Siz tamamıyla buraları takip ederek hani belli bir doygunluğa geldiğinde sizin gözünüzde vicdanen, yani örnek veriyorum dört yüz liraya bağladınız. Ha, benim dört yüz liram yedi yüz lira oldu, tamam artık o zaman ben çekilmeliyim dediğinizde çekilin ve gerçekten bunlar böyle çok elzem, ekstrem yaz, e, don, bilgi istemiyor aslında. Yani siz birkaç web sitesini takip ederek birkaç basit işlemlerle yani yüz, iki yüz, üç yüz belki bin lira fark etmeksizin paralar kazanabilirsiniz. Sonuçta bu paralar sizin saatlerce emek harcayıp günlerce uğraştığınız şeyler değil. Meblağlar küçük olabilir ama yaptığınız aksiyonlar da küçük. Yani günde belki şu halka arzı takip etmek on dakika, şunu da günde on dakika, yirmi dakika takip edip de yüz lira almak, yüz elli lira almak bence güzel. Tabii ne iş yaptığınız, nasıl kazandığınız sizle ve sizin yaşantınızla alakalı. Yani genel olarak videoda bahsedeceğim şeyler bunlar. Hani bu ve bunun benzeri videoların devamı için en azından kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bunun dışında merak ettiğiniz hani şahsi hayatımda da işte bu tarz işlerden nasıl bu, bu ve bunun benzeri işlerden para kazanma yöntemleri olur, başka şeyler olur. Yani merak ettiğiniz her şeyi bana yazabilirsiniz yorumlarda. Ben de elimden geldiğince yorumlara cevap üretmeye çalışıyorum. Tekrardan iyi seyirler. Kendinize iyi bakın.